Bugün 16 Mart 2021. Ben Pervin Metin. Kısa Dalga güzel günler diler. Özge Mumcu Aybars editörlüğünde hazırlanan Kısa Dalga Bülten başlıyor. İstanbul'da tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitiren İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun annesi Servet Soylu'nun cenaze törenindeki kalabalık dikkati çekerken sosyal mesafe kuralına uyulmadığı görüldü. Ajansların katılanlar listesinde adını saymadığı Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın da cenazede olduğu sosyal medyada paylaşılan bir fotoğrafla ortaya çıktı. Hükümet bu hafta TBMM Genel Kurulu'nda yasama dokunulmazlıklarını kaldırmak için mesai harcayacak. TBMM Başkanı Mustafa Şentop, HDP Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun milletvekilliğinin düşürülmesi konusunda Anayasa Mahkemesi'nin kararının beklenmeyeceğini söyledi. Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, AKP gençlik kollarına seslenerek kendi marjinal ideolojilerini, sapkın görüşlerini, fıtrata aykırı hayat biçimlerini çağdaşlık kisvesiyle pazarlamaya çalışanları göreceksiniz. Sakın örnek almayın, dedi. Erdoğan, CHP lideri Kılıçdaroğlu için de 15 Temmuz gecesini unutmayın. O birisi tankların arasından kaçıp Bakırköy Belediyesi'ne sığındı. Hayatın korkuyla geçmiş, korkaksın, bitiksin ifadelerini kullandı. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Danıştay'ın okullarda öğrenci andının okunmasını iptal eden kararını pimi çekilmiş bomba olarak tanımladı. Tarikatların hedefi olduktan sonra Marmara Üniversitesi'ndeki görevinden istifa eden ilahiyatçı Profesör Doktor Mustafa Öztürk Almanya'ya gitti. Mustafa Öztürk veda mesajında "Artık gidelim. Yerli ve milli tımarhanede herkese ruh sağlığı dilerim" dedi. Uluslararası Af Örgütü Avrupa Direktörü Nils Muižnieks, AİHM kararına rağmen Osman Kavala ve Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmamasının Türkiye'de açıklanan yeni insan hakları eylem planını gülünç duruma düşürdüğünü söyledi. Orhan Gencebay Sabah gazetesine verdiği röportajda Erdoğan halkımıza hizmet için var gücüyle çalışıyor. Art niyetliler Cumhurbaşkanımızı bile eleştiriyorlar dedi. Gencebay'ın sözleri sosyal medyada tepki topladı. CHP İzmir Milletvekili Murat Bakan, Tatvan'daki helikopter kazasını meclis gündemine taşıdı. Bakan, helikopterde hangi teknolojik ekipman ve sistemler bulunsaydı bu kaza önlenebilirdi. Helikopterin modernizasyon seviyesi nedir? Gerekli teknolojik takviyeler yapılmış mıdır? Yapıldıysa ne zaman yapılmıştır? Yapılmadıysa neden yapılmamıştır sorularını gündeme getirdi. Sakarya'nın Hendek ilçesinde 7 kişinin yaşamını yitirdiği havai fişek fabrikasındaki patlamaya ilişkin davada fabrika sahibi Yaşar Coşkun savunma yaptı. Coşkun patlamanın sabotaj olabileceğini, olaydaki en büyük mağdurun kendisi olduğunu söyledi.
Covid-19 haberleriyle devam ediyoruz. Uzmanlar vaka sayısının önümüzdeki haftalarda 20 bine çıkacağını, Mayıs'tan itibaren ise havaların ısınmaya başlamasıyla açık alanlara geçileceğinden düşmeye başlayacağını tahmin ediyor. Bolu'da engelli olarak dünyaya gelen ve 2 hafta önce koronavirüs teşhisi konan 2 aylık Mustafa Bebek tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi. İtalya'da göreve yeni başlayan Draghi hükümetinin yeni dalgaya karşı planladığı ve ülkenin büyük bir bölümünü etkileyen yeni koronavirüs önlemleri yürürlüğe girdi. İstanbul Valiliği İl Umumi Hıfzıssıhha Meclisi tarafından alınan yeni kararlar doğrultusunda kahvehane, kıraathane, internet kafe, berber, nikah salonu, spor salonlarına HES koduyla girilmeye başlandı. Kapanmalar nedeniyle işsiz kalan binlerce müzisyen dayanma sınırının sonuna geldi. 1000 liralık devlet yardımını alabilenler belediyelerin erzak desteğiyle açlığa ve yoksulluğa karşı mücadele ediyor. Bir yılda intihar eden müzisyen sayısı ise 102'yi buldu. Sırada ekonomi haberleri var. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası 2020 yılında 34,5 milyar TL kar açıkladı. Buna göre geçen yıl 34 milyar 497,9 milyon TL dönem karı elde edildi. Bankanın bir önceki yıl karı 44 milyar 732,8 milyon TL olarak açıklanmıştı. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın geçen yıl 8 personel hakkında rüşvet ve yolsuzluklarla mücadele yasası kapsamında disiplin işlemi yapıldı. Son 5 yıl içerisinde görevi nedeniyle suç işlediği gerekçesiyle personel hakkında yapılan 276 şikayete soruşturma izni verilmedi. Merkezi yönetim bütçesi Şubat'ta 23,2 milyar TL fazla verdi. Faiz dışı fazla ise 35,9 milyar TL olarak kaydedildi. İktidar 18 yılda kamu ihale yasasının 6. fıkrası olan istisnalar maddesine yeni ekleme yapmak için alfabedeki 29 harfi de kullanmış, AA diye yeni fıkra eklemişti. Şimdi istisnaları azaltacağını duyurdu. Türkiye genelinde Şubat ayında 81.222 konut satıldı. Şubat'ta ipotekli konut satışları bir önceki yılın aynı ayına göre %66,5 azaldı. Yabancılara en çok konut satışı İran vatandaşlarına yapıldı. Dünyadan gelişmelerle devam ediyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Suriye'deki iç savaşın 10. yılı için kaleme aldığı makalede Biden yönetimine çağrıda bulunarak Suriye'deki trajediyi sonlandırmak ve demokrasiyi müdafaa etmek için bizimle birlikte çalışmalıdır ifadelerini kullandı. Milli Savunma Bakanlığı Suriye'nin kuzeyindeki Cerablus ve Elbap'taki iki noktaya füze saldırısı düzenlendiğini duyurdu. İngiltere basını Everard'ı anmak için toplanan kadınlara polis müdahalesini utanç verici manşetleriyle duyurdu. Son dönemde bazı siyasi isimlerin cinsel saldırı suçlamalarıyla karşı karşıya kaldığı Avustralya'da binlerce kişi kadına yönelik şiddete ve cinsiyet ayrımcılığına karşı sokaklara çıktı.
Bu yıl 63.sü düzenlenen müzik dünyasının en prestijli ödülü Grammy'ye kadınlar damga vurdu. Beyoncé, Grammy ödüllerini 28. kez kazanarak tarihte bu ödüle en çok layık görülen kadın yıldız oldu. Taylor Swift ise en iyi albüm ödülünü 3 kez kazanan ilk kadın sanatçı olarak tarihe geçti. Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Mustafa Sarıgül, Kısa Dalga'nın Kontrast programına konuk oldu. Sarıgül, sosyal medyada espri konusu olan türkü söyleme denemelerine, golf sahasından verdiği tarım mesajlarına kadar pek çok konuda sorularımızı yanıtladı. Kısadalga.net'ten dinleyebilirsiniz. Gözünüz kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Medya.